Kanalımızdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Buderus marka kombimizin e, ayarlarını anlatacağız size. E, hangi kombimiz onu da buradan göstereyim. E, yoğuşmalı bir kombi. E, LOGAMAX Plus G B sıfır yirmi iki ya da yirmi dört, yirmi dört bin kalorilik bir kombi. E, bunun ayarları nasıl yapılıyor bunu göstermeye çalışacağım şimdi size. Burada bir tane menü tuşu var, görüyorsunuz. Bu menü tuşuna ilk bastığınız anda musluk işareti görünecek ve bu musluk işareti burada görüyorsunuz yanıp yanıp sönecek. Bunun anlamı e, burada yön tuşları var, görüyorsunuz. Tekrar basalım. Yön tuşlarına bastığınız zaman musluk daha kalın bir hale gelecektir. Ve daha kalın bir hale gelince kombi otomatikman çalışmaya başlayacaktır. Bu ne işe yarar? Neden kalın olması gerekiyor? Musluk ağzında sürekli e, kombi e, haznesinde sürekli sıcak su e, tutmaya çalışır. E, rahat modudur, konfort modu olarak geçer bu. Yalnız bunu aktif hale getirdiğiniz zaman kombiniz çok fazla e, doğalgaz harcar. Çünkü ağzında sürekli belli bir ısıda sıcak su bulundurmayı isteyecektir. E, kaç dereceye ayarladıysanız elli beş derece ve bu elli beş derecenin altına düştüğü zaman tekrar e, kendini kapatacaktır ama e, sürekli e, haznesinde bu sıcak suyu bulundurabilmek için sürekli çalışıp bırakacaktır. Bunu siz evde olsanız da olmasanız da gece gündüz sürekli bunu aktif hale getirmeye çalışacaktır. O yüzden bu musluk işaretini kalın olan değil de ince olanını, e, ince olanına getirin ve bu yön tuşlarıyla kalından ince hale getirebilirsiniz. Sonra o işaret gidince zaten otomatikman hafızasına alacaktır. Sonra bir sonraki e, modüle geçiyoruz. Musluk işareti bulunup e, ısı işareti, bu ikinci gördüğünüz ısı işareti. Bu yanıp yanıp sönüyorsa eğer, ısıyı kaç dereceye ayarlarsanız o ısıya kadar musluğu, e, sıcak suyu ısıtacaktır. E, işte kırk beş derece yetiyorsa kırk beş dereceye ayarlamanız sizin menfaatinize olur. Daha fazla ısıyı ayarlarsanız daha fazla ısıyı, e, suyunu ısıtacaktır. Yalnız bu arada suyun debisini kısacaktır o ısıya getirebilmek için ya da çok fazla bir doğalgaz harcayacaktır. O yüzden bunu, e, hani kırk beş elli derece arasındaki ısı gayet normal. Ondan sonrası zaten vücut, e, banyo yaparken, e, ya da mutfakta Bunun fazlasını kullanma imkanı zaten yok. İnsan vücudu bu ısıyı kaldıramaz. Sonra devam ediyoruz. Sonra e, burada görüyorsunuz bir petek işareti var e, ve bu yanıp yanıp sönüyor. Etrafında şey var. Eğer bunun etrafında e, çizgiler olursa bu yazlık modudur. Yani kombiyi kapatmış oluyorsunuz. Kombilerin sıcak su artık vermez bu modda. Bunu e, ne yapmanız gerekiyor? Etrafında e, bir örümcek, bir kombi görüntüsü var sanki. Etrafında çizgiler var. Bunu tekrar o moda gelip bu yön tuşlarıyla bunu buradan kaldırmanız gerekiyor. Kaldırınca zaten tekrar getireceğim. Yön tuşları bastığınız zaman aşağı ya da yukarı fark etmez. İkisiyle de basabiliyorsunuz. Ee, oradan ekran kaybolacaktır. Normal bir petek görünümüne geçecektir. Evet, şu an geçti. Sonra bir sonraki modülümüzde ne var ona bakıyoruz. Bunu geçtik. Burada petek işareti ve petek işaretinin yanında ısı işareti görüyorsunuz. Bir sayı var. Sayı yanıp yanıp sönüyor. Bu kombinin ısı şey suyu. Peteklere gidecek su. Peteğin ısısı. Peteğin ısısını kaç derece istiyorsanız elli beş, elli dört, altmış ya da elli kaç derece istiyorsanız o ısıya kadar getirip o ısıda sabit tutmaya çalışıyor. Bunu da eğer oda termostatınız varsa hani altmış dereceyi çok fazla geçmemenizi tavsiye ediyorum. Eğer oda termostatınız yoksa oda termostatında zaten içerinin ısısını siz kaç ayarlıyorsanız kombi içeriden aldığı emri burada odanın ısısı o seviyeye ulaşana kadar sürekli çalışıyor ve ondan sonra kendini kapatıyor. Ama oda termostatınız yoksa buradaki verdiğiniz ısıyı kaç ayarladı, ayarladıysanız o ısıda sürekli suyu sabit tutmaya çalışıyor. O yüzden oda termostatınızın olup olmaması buradaki kombi ısısını kaça ayarladığınız o açıdan çok önemli. Eğer oda termostatınız varsa bunu yüksek ya da düşük tutmanız çok bir anlam ifade etmiyor. Ben elli bir ile elli beş derece arasında tutuyorum. Çünkü içerinin ısısı yakın olduğu zaman mesela içerinin ısısını yirmi üç dereceye ayarladım. Oda ısısı yirmi iki nokta sekiz ise elli birlere çok ulaşmadan hafif bir Kombi kendini çalıştırmayla kırk beş elli arası ya da kırk üç kırk beş arası çalıştırmayla tekrar yirmi üç dereceye ulaşıyor. Çünkü ulaşması gereken çok fazla bir ısı değeri olmadığı için kendini tam yüke almıyor. Ama oda ısısı yirmi üç derece ise ve odanın içerisi yirmi bir derece ise bu sefer ayarladığınız bu ısıya tam güce kendini ulaştırmaya çalışıyor. elli beş ayarladıysanız elli beş dereceye kadar yükseliyor. Ama aracıdaki derece dediğim gibi çok fazla değilse o kadar bir yüksek ısıya geçmiyor. Buradan devam ediyoruz. Başka ne var? Ee, bu dedik peteklerin ısısı. Ondan sonra tekrar bastığınız zaman zaten tekrar ana moda dönüyor. Ee, burada açma kapatma tuşu var. Ee, bunlar da servis modları. Bunlara çok fazla e, hani girmeyin derim. Servisiniz geldiği zaman servis buradaki yerlerle ayarlarını yapabiliyor. Ee, onun dışında zaten başka benim anlatacağım bir şey yok. Ee, bir de kombinin alt kısmında onu da gösterelim. Ee, pet, basınç ayarı basınç ayarı nasıl yapılır onu göstereyim size. Su basıncı olur. Burada görüyorsunuz şu an bizim su basıncımız da düşmüş. Normalde bunun bir ile iki arasında olması gerekiyor. Daha düşük modlarda kombi zarar görebiliyor. Üretici tavsiyesi bunun bir ile iki, ikide çalışmasını istiyor genelde. Evet, şöyle biraz kamerayı kaldıralım. Burada görüyorsunuz daha düşük bir ısı değeri var, şey, basınç değeri var. Bunu şimdi yükselteceğiz. Bunu nasıl yükselteceğiz? Kombinin hemen altında iki tane vana var. Görüyorsunuz sol tarafta. Bunların ikisini aynı anda açacağız. İkisini aynı anda açtığımız anda kombi içerisine su almaya başlayacak. Ve oradaki değerin, basıncın yükseldiğini göreceksiniz. ikiye doğru yaklaşınca bir nokta sekiz bir nokta dokuz arasında bu ikisini birden kapatıyoruz. Evet. Ee, saat yönünde Sıkılır, saatin tersi yönünde açılır. Ee, bunu da bu şekilde ifade edeyim. Yani saatin dönme istikametinin tersinde vanayı açarsınız ve içeri su vermeye başlarsınız. Saatin döndüğü istikamette ise vanayı kapatırsınız ve içeri su vermeyi kapatmış olursunuz. Ee, basınç ayarını da bu şekilde yapıyoruz. Onun dışında bizim yapacağımız kullanıcı modülü olarak herhangi bir ayar bulunmamakta. Bunun dışında başka sormak istediğiniz varsa aşağıda yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Mümkün mertebe bildiğimiz bir şeyde sizlere yardımcı olmaya çalışırız.